Dün 2022 yılının ilk çeyrek büyüme rakamı açıklandı. Ne kadar? %7,3 olarak açıklandı. Hedeflerimize uygun bir seviyede çıktı. İstihdamda 30 milyonu geçerek tarihimizin rekorunu kırdık. Hayat pahalılığının yükü altında canı yanan vatandaşlarımızın sıkıntılarını elbette biliyoruz. Ancak küresel ekonomik dalgalanmaların sınır tanımaz etkisiyle benzer sıkıntıların gelişmiş ülkeler başta olmak üzere tüm dünyada yaşandığını da unutmamalıyız. Tıpkı vesayetle mücadelemizde, tıpkı terörizmle mücadelemizde, tıpkı darbelere karşı mücadelemizde olduğu gibi birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sarılarak çalışmaya devam edersek inşallah bu süreci de en az hasarla atlatmayı başaracağız. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Hiçbir insanımızı yokluğun, yoksulluğun, çaresizliğin pençesine terk etmeyeceğiz. Ve şu an itibariyle Tarım Kredi Kooperatifimizin açmış olduğu marketlerin sayısı elhamdülillah 1300'e ulaştı. Hedef bunu da süratle ilk etapta 1500, 2000, 3000'e doğru çoğaltmak ve böylece tarım kredi kooperatiflerimizden vatandaşımıza daha ucuz, daha sağlıklı ürünler elde etmesini sağlamak. İstihdamı destekleyerek, sosyal yardım şemsiyemizi genişleterek, çalışan ve üreten herkesin yanında yer alarak enflasyondan kaynaklanan refah kaybını adım adım telafi edecek tedbirleri hayata geçireceğiz. Hükümetlerimiz döneminde hep gözettiğimiz insanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesini bu dönemde çok daha öne çıkaracağız. İşçisiyle, işvereniyle, esnafıyla, çiftçisiyle, memuruyla, emeklisiyle her kesimin sıkıntılarına çare olacak paketler hazırlıyor, uygulamaya koyuyoruz. Değerli kardeşlerim, gerek gençlerimize, gerek kadınlarımıza, gerek esnafımıza, başta devlet bankalarımız olmak üzere her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki haftalarda ve aylarda bu çerçevede yeni müjdelerle milletimizin karşısında olacağız. Bu ülkenin en garip insanının da karnının tok, üstünün pek, gönlünün huzurlu olduğunu görmeden bize rahat uyku uyumak haramdır.
Değerli arkadaşlar, ülke içinde bu mücadeleyi verirken bölgesel ve küresel krizleri Türkiye için fırsata çevirmemizi sağlayacak çalışmaları da ihmal etmiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.